Bu kongreye katılmamız bize duyulan bir anlamlandırıyoruz. Bu kongre sonuçlarıyla beraber bilime ve sosyal söyleme duyulan güvenin ne kadar önemli olduğunu bize gösteriyor.
on ikincisi düzenlemekte olan Uluslararası Resort Turizm Kongresi'ne hepiniz hoş geldiniz. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Turizmde pek çok başarıya imza attığımız bir yılın daha sonuna yaklaşıyoruz. Geçen yıl yine bu kongrede sizlere seslenirken iki bin yirmi bir yılı ziyaretçi ve gelir hedeflerimizi revize ettiğimizi açıklamış. iki bin yirmi bir yılı sonunda yirmi dokuz milyon ziyaretçi ve yirmi dört milyar dolar gelir beklediğimizi ifade etmiştik. Ancak hepinizin bildiği gibi yıl sonunda bu hedeflerin de üzerine çıktık ve iki bin yirmi bir yılını otuz milyon aşan ziyaretçi ve otuz nokta iki milyar dolar turizm geliriyle kapattık.
AKTOB'a, AKTOB yönetimine bu kongreyi düzenlediği için huzurlarınızda teşekkür ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Turizmciler, Ulu Önderimizin Atatürk'ün de ifade ettiği gibi hiç şüphesiz ki Antalya dünyanın en güzel şehridir. kırk yılı aşkın süredir devam eden yatırımlar ve gelişim, gelişmelerle yaklaşık yedi yüz bin nitelikli turistik yatak kapasitesi ve bu yıl yaklaşık yirmi üç milyon yerli ve yabancı misafirimizi ağırlayan Antalya'mız ve sadece ülkemizin değil, dünyanın da çok önemli bir turizm merkezi haline gelmiştir. Bu gelişmeye büyük katkı veren kıymetli yatırımcı ve işletmecilere, sektör emekçilerine ve temsilcilerine, tüm kamu kurum ve kuruluşlarına, ayrıca muhalefetinden iktidarına günümüze kadar emek veren tüm siyasilerimize, Sayın Bakanımıza.
Ile oluşturmuş durumdayız. Bakanlığımızın öncülüğünde turizm günleri çeşitlendirilmesi, kitle turizmi kaynaklı olarak bina alanlarımızda en büyük uyarılardan bir tanesi. Bundan sonra da Bakanlığımız Sayın Erdoğan'ın